Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. İşte 2025'in XRP için tarihi bir yıl olmasının nedeni. XRP topluluğunun popüler isimlerinden biri, 2025'in XRP için tarihi bir yıl olabileceğini gösteren bazı gelişmelere dikkat çekiyor. XRP, bu yılın başından bu yana yaygın bir şekilde benimsenmesi ve önemli fiyat artışları da dahil olmak üzere birçok olumlu gelişme yaşadı. Katalizörler XRP için 2025'i tarihi hale getirecek. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Yakın zamanda X'te yayınlanan bir paylaşımda, topluluğun popüler isimlerinden Jungle, bazı gelişmelerin gerçekleşmesi halinde 2025'in XRP için tarihi bir yıl olabileceğine inandığını dile getirdi. RLUSD için Ulusal Banka Tüzüğü. Listenin başında, Ripple'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Banka Tüzüğü lisansı alması yer alıyor. Ripple CEO'su Brad Garlinghouse, 2 Temmuz 2025'te şirketin Amerika Birleşik Devletleri Para Birimi Kontrol Ofisi'ne, OCC, Ulusal Banka Tüzüğü başvurusunda bulunduğunu doğruladı. Onay, Ripple'ın USD stabil coin'ini federal bankacılık düzenleyicilerinin denetimine sokabilir ve bu da kurumsal müşterilerin RLUSD'ye olan güvenini artırabilir. Grayscale, dijital büyük sermayeli fonuna, GDLC, XRP'yi ekliyor. Jungle'a göre 2025 XRP için tarihi bir yıl haline getirebilecek bir diğer faktör de token'in Grayscale'in dijital büyük sermayeli fonuna, GDLC, dahil edilmesi. Grayscale'in Ocak 2024'te XRP'yi tekrar GDLC'ye ekleyerek Bitcoin ve Ethereum gibi diğer önemli varlıklara katıldığını hatırlayın. Birkaç ay sonra Grayscale, ürünü spot bazlı bir borsa yatırım fonuna, ETF, dönüştürmek için SEC'e başvurdu. SEC, talebi ilk olarak 1 Temmuz'da onayladı, ancak ertesi gün bu kararı durdurdu. Birden fazla XRP Spot ETF başvurusu devam ediyor. Grayscale'in GDC'sinin yanı sıra, Jungle, devam eden birkaç bağımsız XRP Spot ETF başvurusu olduğunu belirtti. BTS, Franklin Templeton, 21Shares ve Canary Capital dahil 10'dan fazla varlık yöneticisi, yalnızca XRP'ye bağlı spot ETF'ler başlatmak için SEC'e başvuruda bulundu. SEC'in bu fonların çoğunun Amerika Birleşik Devletleri'nde piyasaya sürülüp sürülmeyeceğine karar vermek için Ekim ortası son tarihi var. Özellikle Eric Balchunas gibi sektör uzmanları, SEC'in bu yılın ilerleyen zamanlarında en az bir XRP ETF'sini onaylayacağına inanıyor.
BlackRock, XRP ETF'si için başvuruda bulunmayı düşünüyor. Jungle ayrıca BlackRock'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde bir XRP ETF'si çıkarma yarışına katılmayı düşündüğünü iddia etti. Bu söylenti, Garlinghouse'un Ripple ve SEC'in 5 yıllık davayı sonlandırarak itirazlarını birlikte geri çekeceğini açıklamasının ardından ortaya çıktı. Spekülasyonlara rağmen, BlackRock henüz resmi bir XRP ETF başvurusunda bulunmadı. XRP, küresel CBDC koridorları için köprü varlık olarak konumlandırılıyor. Jungle'e göre, merkez bankaları tokeni sınır ötesi CBDC akışları için bir köprü varlık olarak kullanırsa, 2025 XRP için tarihi bir yıl olabilir. Birçok merkez bankası Ripple ile işbirliği yaparak CBDC'leri araştırırken, Jungle, XRP'nin bu CBDC akışları için bir köprü varlık olarak hizmet verebilecek konumda olduğuna inanıyor. Ancak bu henüz bir spekülasyon. Bu arada birçok finans kuruluşu, işlemleri anında ve minimum maliyetle gerçekleştirme kabiliyeti nedeniyle XRP'yi sınır ötesi ödemeler için bir köprü varlığı olarak kullanmaya başladı. Robinhood ve Bitstamp, XRP elde türev borsası başlatıyor. Jungle ayrıca Robinhood ve Bitstamp'ın XRP el üzerinde bir kripto türev borsası başlatma planlarını vurguladı ve bunun 2025'i tarihi bir yıl haline getirme potansiyeli taşıdığını belirtti. Robinhood'un Şubat ayında Bitstamp'ı satın alarak XRP Ledger, XRPL üzerinde bir kripto türev platformunun lansmanını duyurduğunu hatırlayalım. O dönemde kripto analisti Wall Street Bulls, platformun XRPL aracılığıyla trilyonlarca dolar değerinde likidite sağlayabileceğini tahmin ediyordu. Jungle ise bu gelişmelerin sadece bir reklam olmadığını, 2025 XRP için unutulmaz bir yıl haline getirmek için atılan gerçek adımlar olduğunu vurguladı. Topluluğun, bu gelişmelerin yarısının gerçekleşmesi durumunda neler olacağını bildiğini belirtti. Bu arada XRP fiyatı, yılbaşından bu yana %27,7 artışla 2,59 dolardan işlem görüyor. XRP'nin hacmi son bir günde %37 artarak 7,3 milyar dolara ulaştı. 153,06 milyar dolarlık piyasa değeriyle dördüncü en büyük kripto para birimi olmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.